Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer videomuza yakışıklarla giriş yaptık. Onları banyo yapmaları için dışarıya bıraktım. Şu an akşamın geç saatleri, iftara yakın zamanlar. Korkumdan yakışıkları bugün geç bıraktım. Çünkü iki gündür Kızıl Şahin saldırısından biraz açıkçası tırstım. Çünkü erken bırakırsam bunlar uçarlar da bir kurban vermekten korktum. O yüzden geç olsun ama güç olmasın. Şöyle geç bıraktım. Dünler bırakmamıştım. Rüzgarlıydı hava. Bugün de yakışıkların şöyle bir doya doya neşesini alalım inşallah hep birlikte. Hem onlar keyiflensinler banyo yaparken, hem biz neşelenelim iftara doğru. O saraynalımız yürüyerek çıkmış ve yerde banyo yapıyor. Dünyanın sekizinci harikası mı desek artık ne desek bilemiyorum. Banyo yapacaklarını tahmin etmedim. Eğer banyo yapacaklarını bilseydim iki tane su doldururdum. Diğer su kabımız orada duruyor. Neyse, bugün bir taneyle idare etsinler. Sıra sıra banyo yapsınlar. Lidilvan. Maşallah Lidilvan ama destek geliyor, kardeşleri geliyor inşallah.
Bunları dışarıya bırakınca yakışıkları inanın konuşmak lüzumsuz <laughs> diye hiç konuşmaya gerek de bulamıyorum. Daha doğrusu gerek de görmüyorum. Konu da bulamıyorum. Onları seyretmekten kendim de inanın konuşmaya pek konu bulamıyorum. Hepsinin bir ayrı özelliği, ayrı güzelliği var. Ayrı karakteri var. Bu da bu kuşları tabii işte <clears throat> bizim için enteresan yapıyor. Yani daha önce de söylemiştim. Bir ara videolarımızı takip eden arkadaşlar, ustalar bilir. Aslında hepsinden beslemeye gerek yok demiştim ama özür dilerim ustalar. Tam e, videoyu çekerken bir müşteri aradı. Ee, en son ne diyordum? Evet, bir ara demiştim aslında hepsinden beslemeye <laughs> gerek yok. Ama <coughs> işte hepsinin ayrı bir e, özelliği, güzelliği var. İnsan istiyor ki hepsinden olsun. Hatta bir diyelim ispirimiz varsa bazısı açık, bazısı acıktı mı sen lan? Acıktı mı lan? Hadi gel bakayım. Biraz sonra hep beraber ailecek, tamam. Yani diyelim bir ispirin açığı var. Biraz koyu renklisi oluyor. Birinin gözü biraz kırmızı oluyor. Birininki boylu oluyor, postlu oluyor. Yani sırf bir e, cinsten üç beş tane olsa da insanın gözü doymuyor. O yüzden yani kuşçunun gözü asla doymuyor maalesef. Bu kötü bir şey değil. Ee, ama imkanlarımız tabii el verdiği kadarıyla. Keşke herkesin imkanı olsa da bütün kuş severler istediği gibi istediği yerde kuş besleyebilse. Ama maalesef bazı arkadaşlarımız, bazı gönül veren kardeşlerimizin imkanı yoktur. Biz de bir nevi onlara aracılık yapıyoruz. Ancak çektiğimiz videolarla destekleyebiliyoruz.
İnşallah Allah'ım herkesin gönlüne göre verir. Herkes istediği kadar istediği kuşu besleyebilsin ama sınırlarımız bazen kısıtlı oluyor. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki olanlara her zaman şükredelim. Elhamdülillah diyelim. Elindekine şükretmeyen sonra onları da kaybedermiş arkadaşlar. Biz de elimizdeki olanlara bin şükür diyoruz. Hiç besleyemeyen arkadaşlarımız var. Dediğim gibi onları da düşünmek lazım. O yüzden yani ne kadar da azaltayım desem içimden azaltmak kelimesi bir türlü uygulamaya geçmiyor. Sadece lafta kalıyor. Azaltalım diyoruz. <laughs> Devamlı çoğaltıyoruz. Evet, Merdi Efendi. Aslında bu banyonun üstüne çok güzel uçulur. Hava da tam uygun. Ortalıkta yırtıcılar da görünmüyor. Ama maalesef demin video kesmek zorunda kaldım. Bir müşteri aradı. Ee, yardıma ihtiyacı varmış. Normalde şu an iş saati değil. Artık paydos yaptık ama yardıma ihtiyacı olduğu için gitmek zorundayım arkadaşlar. Yani zorunda değilim de ben kendimi öyle hissediyorum. Elimizden geldiği kadar birbirimize yardım etmek gerek. Bu dünya paylaşıldıkça güzel, yardımlaşınca güzel. O yüzden elimizden geldiği kadar birbirimizi ne kuş için ne de başka konular için üzelim. Özellikle Ramazan ayında kimse kimseyi üzmesin lütfen. Daha doğrusu üzmemeye çalışalım. Bazen istemeden insanları kırabiliyoruz. Eğer birini kırarsak da özür dilemeyi de bilelim arkadaşlar. Özür dilemek insanı küçültmez, aksine yüceltir. Her insan özür dileyemez.
Her zaman kuşlardan değil, biraz da içimden geldiği gibi konuştum sizlere arkadaşlar bugün. Umarım sıkılmazsınız. Hem yakışıkları seyrediyoruz hem de neşelerini alıp biraz da sohbet. Yarından itibaren hava raporlarına göre yine iki hafta boyunca galiba yağmur yağacakmış ustalar. İnşallah aşırı yağmurlar yağmaz. Sizlere yine video yapabilme imkanı bulabilirim. Nereye baboş? Valla bu Göderviş Ali de bir tuhaf. Kırmızı, baştan kırmızı gibi. Devamlı çanakçılık yapmak istiyor da. Normal kuşlar, daha önce de bahsettik. Hep uçmadıkları için genelde kümeste vakit geçirdiklerinden dolayı hepsi de erkek. O yüzden cinsel sorun yaşıyorlar. Hormon bozukluğu oluyor. Daha doğrusu hormonlar karışıyor duyguları. Uçsalar, böyle enerjilerini atsalar öyle şeyleri onlar da ihtiyaç duymayacak. Görüyorsunuz uçanların tarafında öyle şeyler pek nadir oluyor. Banyodan sonra <clears throat> rahatladılar. Hepsi de böyle bir serildiler. <coughs> Saraynalı kendini kurutup çatıya çıkmadan şöyle içeriye yem atalım. Bugün hep birlikte içeriye birlikte alalım yakışıklıları. Çünkü müşterimiz, arkadaşımız e, bizden yardım bekliyor. O yüzden videoyu fazla uzatmayacağım. Bugün arkadaşlar gel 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 gel.
Gel, gel, gel. Oğlum Saraynalı hadi yürüyerek gel buraya baba. Sakın uçayım deme. Uçup çatıya çıkarsan başımıza iş alırız. Sizi burada yalnız bırakmak zorunda kalırım. O da pek işime gelmiyor. Aferin, yürüyüp gidiyor vallahi. Hadi, hadi babuş. Ya yapma oraya oğlum ya. Çıkma. Saraynalı inmiş. Kendi orada. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Saraynalı içeriye gitti vallahi. Şu kapıyı ilk önce kapatalım. Bu sefer de karayna, karana akışlı yukarıda. Gel, gel, gel. Gel, gel. Hadi bakalım. Hadi. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel. Aferin sana. Git içeriye. Gel, gel, gel. Gel, gel. Sabahtan beri yem yemedi, aç. İçeri gitmiyor ya. Şuna bak. Gel. Hadi bakayım. Hadi. Aferin size. Babayı üzmediniz. Aferin size. Şöyle. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Sularını da şöyle bir taş koydum arkadaşlar. Yükseğe, kirlenmesin. Çünkü bunlar yüksek kuşlar. Eğilmesinler diye. Daha rahat içerler. Hem suda kirlenmez. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Hı.
Evet abiler, büyük ustalar, arkadaşlar, dostlar, cümleten hayırlı iftarlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Allah'ım daha güzellerini sizlere nasip etsin inşallah. Görüşmek üzere ustalar.